Evet, şimdi Esenyurt'tayız. Bir Superb aracımız var. Abimizle daha önce tanışmıştık. Direksiyon tekerini değiştirmiştik. Abimiz D üç S ampulleri almış, Milestone marka. Aldığı firma bu ampulleri takmış. Taktıktan sonra abim demiş ki pırpır yapıyor. Bir daha değiştirelim demiş. Bir daha değiştirmiş. Bir daha para almış. Ama ne yapmış? Abi gel anlat.
Ampulleri takmamış. Takmadığı için pırpır yapıyormuş. Daha sonra
Ampullerin tellerini yerine oturtturmamış. Yani ampulü sadece merceğin içine bırak, koymuş, soketini takmış bırakmış. Böyle ampul montajı yapılmaz. Ben tampon sökmeden ne kadar sürede hallettim abi bunu? yirmi dakikada hallettim.
on dakika, yirmi dakika da sürmedi.
Ha işte on dakikada. Tamponu sökmüyoruz. Bunlar için tampon sökülür diyorlar. Sökmeyin. Yani abinin ampulleri şimdi bir tane bir takım ampul boşta yedek kaldı yani.
Yedek kaldı.
Boşu boşuna ikinci bir ampule para ödemiş. Diğer tarafı da ikisini de taktık. Şu an ampullerde herhangi bir oynama yok. Hatta şöyle açalım. Şöyle şuradan göstereyim ben ampulü. Görünür mü bilmiyorum. Yani hiçbir şekilde oynamıyor. Şöyle baktığınız zaman oynamaması gerekiyor zaten. Onun arkasında iki tane tel var. Teli oturtturamıyor arkadaşlar. Onun içinde ya tamponu sökmeleri gerekiyor. Farı kucağına alması lazım. Ya da davlumbazdan girecek. Ama ben onun hiçbirini yapmadan direkt üstten takıyorum. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Teşekkür ederim.